Adana'da 4 gün önceki düğünde ateşlenen kurşunlar 9 yaşındaki Kemal'i ağır yaralamıştı. Talihsiz çocuk 4 günlük yaşam savaşını kazanamadı. Kemal yaşamını yitirince havaya ateş açan gözaltındaki 10 şüpheli artık katil zanlısı haline geldi. Kemal'i öldüren kurşunun hangisinin silahından çıktıysa araştırılıyor.
Jandarma eşliğinde adliyeye götürülüyorlar. 10 şüpheli var. 9 yaşındaki Kemal'i öldüren maganda kurşununu içlerinden birinin ateşlediğinden şüpheleniliyor. Bu görüntüler Adana'da 4 gün önce sokakta düzenlenen bir düğünden. Kameralarda o an yok ancak düğün sırasında havaya da ateş açıldı ve bu magandalık bir ocağa ateş düşürdü. 9 yaşındaki Kemal Azgın başına isabet eden mermiyle ağır yaralandı. Talihsiz çocuk hastaneye kaldırıldı. 4 gündür yaşam savaşı veriyordu ama doktorların çabası onu hayatta tutmaya yetmedi. Çocuğun yaralanmasının ardından havaya ateş ettikleri suçlamasıyla 10 şüpheli gözaltına alınmıştı. İfadeleri tamamlandı. Adliyeye ekip araçlarıyla getirilen 10 zanlı jandarma eşliğinde tek sıra halinde binaya girdi. Savcılıkta sorgularının devam ettiği öğrenildi. Talihsiz çocuğunsa naaşı ailesine teslim edilip toprağa verildi.